Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Fight üçe devam ediyoruz. Bu ikinci bölümde galiba. Arkadaşlar hatırlarsınız, önceki bölümde bir tane boss vardı, onu kesmeye çalıştık, kesemedik. Söve söve çıktım oyundan. Ondan sonra YouTube'a videoyu yükler yüklemez ben geri geldim. Ona iki defa daha denedim. İlkinde yenildim, birincisinin sonrasında yendim. Eee... Sonra bana klasik kılıç diye bir ödül verdi. Onun yüz otuz küsür hasarı vardı. Bekleyin göstereyim. Bak yüz otuz iki güçlü geldi. Ona yükseltme falan da yaptıydım. Bu daha güçlüymüş. Zırhım seksen sekizlik. Kaskım altmış üçlük. Şimdi bir savaşa gideceğim. Bölüm bir kolay diyor. İnşallah öyledir. Bence kolay olacak. Onun sonra infaz edeceğiz. İlk olarak onu sorgulamam lazım. Gizmo ve çaylak git şu mahkumlarına icaba bak. İcabına bak. Derhal sensei. Round bir. Haha. Sen misin lan lollipop? Oha, adamda metal yumruk falan var, anasını satayım. Hiç ulti açmaya gerek bile yok yani. Anında gebertirim. Yani birini gönderdin oğlum, bu geberdi gitti. Yine aynı kişi, okey. Sen bilirsin oyun. Çüş lan, adam komboya bağlar anasını satayım. Buralar iyiyiz abi, artık güçlüyüz. Zırhımız kılıcımız güçlü. Buralar ezvin. Geç buraları. Oy mük. Ekipmana geç. Siz de bir gidin Allah aşkına ya. Daha sonra.
Bir sürü göğüslüğümüz var, en iyisini taşıyormuşuz zaten. Tamam, ekipmana gitmeye de gerek yokmuş. Tamam hadi geç ablacığım. Hmm. Devam et. Bir dakika lan, acaba ekipmandan bir şey deneyeceğim. Ee, ekipman neredeydi lan? Ha şura. Hı. Yok be, bir tek bunu yükseltebiliyorum. Yükselt. yetmiş iki oldu altmış beşten orta. Yine iyiyim dersen orta yani idare eder. Dövüş. Gizmo'nun adamlarını da onu da bir güzel boydan geçireyim de görsün. Gizmo'yu getirin oğlum bana. Gel bakalım bekçi. Bu avanslı. Oha lan. Adamla alay falan geçtik de. Alacak gibiydi. Tam durumu çevirdim onun lehine. Zaten bunlar daha kolay bölüm abi. Bunlarda bir şey yok. Easy. Ultiyi aç abi. Nasıl lan? Ultim boşa mı gitti benim? Ultim boşa götürdü şerefsiz. Bunu ödeyeceksin lan. Hepsini sana ödeteceğim oğlum. Kılıcını düşürürüm böyle aslanım. Ha yine bir de teknik öğrendim. Adamın silahını düşürüyorum.
Devam et. Ha, şimdi zora geldik işte. Gizmo ile savaşacağız herhalde. Allah'tan buranın reklamları biraz kısa sürüyor. Bölüm bir. Zor. Gel lan zora zor aslanım. Tüm uşaklarını kestim, bir de seni de keseyim. Teslimciymiş. Ya silahını düşürecektim de adam engel oldu. Aa, bunun silahı düşmüyor herhalde. O fena hasar verdi ultiyle. Gel lan ultiliye karşı ulti. Abi ölüyorum galiba. Yes! Son anda aldım. Harika. Yes baby. Round two. Oy, daha sıfır hasarız. Bitirici hamle. Bu hamleyle kılıç da düşürebiliyorsunuz. Kafaya bir darbe aldım mı adam anında kılıcı düşüyor zaten. Devam et. Benim yine bir arkadaşım var. Temsilci falan filan bir şeyler diyor ya, ben okumuyorum ya. Evet, çok merak ediyorsunuz, yükleyin oynayın oğlum. Biraz avans mı versin? Dur lan, Ninja Dart'ı diye bir şey açıldı.
Tamam, ninja dartım da var artık. Tamam, ultisi boşa gitti onun. Benim ulti de boşa gitti galiba. June bizim adamdan değil miydi lan? Herhalde bize eğitim verdi. Oo, crossbow açıldı. Tabi hazırım lan. <laughs> Küfür edecektim. Ne diyorsun bacım? Yok istemiyorum. Ha dur lan, eşyalar falan. Ben şuradan bir crossbow'umu yükselteyim. otuz hasar güzel. Yani her ne kadar güçlü olmasa da. Hadi bakalım, bölüm zor. Gizmo gel bakayım, ağzına sıçayım senin. Sen istedin ağzına sıçmam mı Gizmocuk? Çüş, adam hayvan gibi hasar vuruyor. Lan bu adam bana ne yaptı? Kör falan etti beni. Abi hiç hasar vuramıyorum. Adamın zırhı da çok güçlü. Abi bir şey yapmam imkansız adama. Adama yaklaşamadım bile amına koyayım. Bas ultiyi amına koyayım. Adam beni orada zaten bir sağır etti amına koyayım, sonrasında hiçbir şey yapamıyorum.
Ananı satayım lan, bu ne biçim adam? Sıçarım ağzına ha. Böyle boss fight mı olur amına koyayım, adama bak. Amına koyayım, bana vurmama izin vermiyor ki. Sıçtığımın cizmosu. Gel lan buraya orospu. Yaklaştırmayacağım lan sana. Canım çok az. Hadi geber artık, geber amına kodumun pezelengi. Tamam güzel, hadi. İki maç daha kazanayım ne olur. Kılıcını da düşürdüm pezelenk. İşte şu harekete gıcık oluyorum amına kodumunun pezelengi. Al lan şunu. Oha ananı sikeyim, adamın hareketine bak. Ne oldu lan ananı siktiğimin pezelengi. Az önce hava yapıyordun. Ananın amı. Bir kere daha savaşacağım lan seninle. Sıçtığımının gizmosu, seni bir sikeyim de gör. Sen hep benden daha iyiydin ama bu benim sinirimi bozuyordu. Sinirini sikerim lan senin orospu.
Köpeğimin gücü ve dayanıklılığı bir bakışta anlaşılıyor. Ve hep güçlü ve sağlıklı kalması için onu her gün Proplan'ın yüksek kaliteli mamasıyla besliyorum.
Proplan, eşsiz dostlarına benzersiz bir beslenme sunan.
Çarpıya neden basılmıyor? Sonunda. Bunu da yenemezsem artık küfür edeceğim.
Gel lan. Hey cidden var mı lan bir diyeceksin orospu. Dur abi savun kendini. Orospu baygınken ne dalıyorum pezelenk. Ağzına sıçtığımın pezelengi. Tabi biliyor pezelenk benim kılıçsızken güçsüz olduğumu. Orospu çocuğu. Aç ulti. Ananı sikeceğim şimdi ama. Adam ultimi boşa götürdü ya. Şu hareketi yapma yapma pezevenk, yapma şu hareketi. Ya işte neden bayıltıyorsun amına kodumunun siki. Gel lan orospu çocuğu, gel sen gel. Tamam bir el aldım. Bir el daha alırsam güzel. Gel bakalım bebeğim. Direkt kafaya. Şöyle gelsen. Kalkmadan hemen şöyle bir ağzına bir sıçtığımın çocuğu. Ne oldu lan, köşeye mi kıstırmadın? Hayırdır pezevenk. Şu an ben benim karaktere aşırı uyuz oldum. Amına koyayım o hamleyi de bir yeme yeme.
Hop. Bir de Allah'tan bu karakterin ultisi yok. Eğer ultisi olsaydı hiç eğlence yıkıcısın. İyi, bu roundu da aldık. Bu roundu da alacağız evvelallah. İlk başta hasar almadan, motivasyonumu bozmadan gideceğim. Oh yeah baby. Hayır hayır, işte şu hareketi yeme ya. Ananı satayım senin orospu çocuğu. Oy güzeldi. Hayır hayır hayır, canım çok az. Yenilmeyeyim ne olur, bu hayatımın kariyeri. Hayır ya. Of. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşmek üzere.